Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'den Emre Kırcan. GAMESCOM serimizin 3. videosuyla karşınızdayım. Efendim oldukça ilginç oyunlar var. Oldukça standart klasikleşmiş oyunlar da var bu seride, bu Gamescom dünya şeyinde, gecesinde. Bunlardan biri de Sniper Elite. Herhalde 50 tane oyunu çıktı bu Sniper Elite'in. Fakat çıkmaya devam ediyor. Demek ki satılıyor, demek ki seviliyor. İnsanlar sürekli yeni sniper oyunları görmek mi istiyor diye düşünmeden edemiyorum. Gördüğünüz üzere aynı şey yapıyoruz. Sniper'ız, uzaktan Nazi askeri öldürüyoruz.
Allied forces are preparing to drive the Nazis out of Paris and they are desperate to turn the Berlin Wall back The French resistance have uncovered a route
Bu diğer oyunlarında defalarca yaptığımız bir şeydi. Bu Sniper 5 mi, 6 mı, 7 mi, 8 mi bilmiyorum. Sürekli yeni sniper oyunları çıkıyor. Ve yaptığımız şey hemen hemen hep aynı.
so ruthless, so severe, it could not so
Özel bir şey yok. Dediğim gibi seveni fazla. Bu nedenle habire yenisi çıkıyor.
This brave can't.
Ekstra bir şey görmüyorum. Hani diğer sniper oyunlarından farklı olarak görsel olarak büyük bir gelişme, çağ atlama söz konusu değil. Diğer sniper oyunlarındaki görsellere benzer görselleri görüyoruz. Tabii ki birazcık daha gelişmiş olacak. Ama hani mesela şu görseller aman Allah'ım ulan adamlar ne oyun yapmış dediğimiz görseller değil. Diğer sniper oyunlarındakine benzer dokular, kaplamalar vesaire var. Bunun yanı sıra tamam hadi olmasın oynanışla ilgili inanılmaz bir değişiklik var mı diyecek olursanız. En azından gösterdikleri trailerla pek de öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum. Zaten ismi Sniper Elite olan bir oyundan ne kadar büyük bir değişiklik bekleyeceksiniz. Yani sanki aynı oyunun biraz daha görselleri yükseltilmiş devamı, DLC'si gibi bir şeyle karşı karşıyayız. Bilmiyorum yani işte şey gibi, Far Cry gibi, FIFA gibi bu oyun serisi de dönüp dönüp aynı oyunu bize tekrar sunuyorlarmış gibi bana hissettiriyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Alta yorum olarak yazın lütfen. Şimdi işte efendim
I've been here before.
Awakening
In the fold.
<laughs> söyleyemedim. Oyunun yeni bir oyunla karşımızda. Witcher'daki ablamız oyunda gözüküyor. Üçüncü kamera açısına sahip bir oyun olacak.
Who I was, who I would become.
Oyunla ilgili şöyle şuraya aldığım notlardan bir bakayım. Ha, Sniper Elite 2025'te çıkacakmış efendim.
All possible futures exist in motion.
Bu oyun ise 18 Ekim 2024 yılında çıkacakmış. İşte çeşitli sırları çözüp büyük ihtimal büyü yetenekleriyle ilerlediğimiz bir oyun olacak.
It is time to awaken.
Yakın dövüş mekanikleri ve platform mekanikleri, yakın dövüş ve platform mekaniklerinin içinde olduğu bir oyun gibi gözüküyor. Oyunun görselleri fena durmuyor. Bu tip oyunlar çok inanılmaz oyunlar olmuyor ama çok pahalı oyunlar oluyor. Bu nedenle çok fazla... Aa bir dakika. Adamın içine mi girdi, ruhuna mı girdi, ne oldu? Çeşitli büyü mekanikleri var. Dedim ki bu tarz oyunlar böyle çok iyi oyunlar olmuyor. Yani müthiş oyunlar olmuyor. Ama hani yapmaya çalıştıkları iş sebebiyle de hani AAA dediğimiz 3A oyunlar seviyesinde olduklarını iddia ediyorlar. Bu nedenle çok pahalı oluyorlar.
Bu nedenle de işte çok fazla oyuncuya ulaşamıyorlar efendim. Bu oyunun fiyatı ne kadar olacak ya da bize ne kadar iyi bir oyun sunacaklar? Önümüzdeki günlerde bekleyip göreceğiz. Bu tip oyunlardan yani böyle çok iddialı görselleri olan, sunumları olan oyunlarda iki ihtimal var. Ya gerçekten çok iyi bir iş çıkarma ihtimali ki bu biraz düşük bir ihtimal, ya da bayağı mahvetme ihtimalleri oluyor. Mahvetme ihtimallerinin iyi çıkma ihtimallerinden daha fazla olduğunu düşünüyorum ben bu oyunla ilgili. Efendim benim oldukça ilgimi çeken We Harvest Shadows isminde bir oyun geliyor. Bu oyun bir korku oyunu. Bir şey çiftliktesiniz. Büyük ihtimal dedenizden babanızdan miras kalmış bir çiftlik. Oldukça hani görselleri çok aman aman iyi bir oyun değil. Ama oyun mekaniği fena değil. Olay da şu: çiftliktesiniz. Çiftliğinizi ekeceksiniz, biçeceksiniz, işte hayvan alacaksınız, hayvanlarınızı üreteceksiniz. Koyununuzu, kuzunuzu, tavuğunuzu falan. Bu ara etrafta çeşitli korkunç yaratıklar olacak. Aynı zamanda silahınız elinizde, onlarla mücadele edeceksiniz. Sanırım bir çeşit ticaret mekaniği de olacak. Bir şeyler alıp satabileceğiz. Bu ara yumurtalarımızı, hayvanlarımızı, ineklerimizi, sütümüzü, ekinlerimizi koruyacağız.
How long has it been? 5 days?
Onları yani bir nevi hani tarlandan gelip bir şeyler yemeye çalışan tavşanla, sincapla mücadele eden çiftçi gibi çeşitli yaratıklarla, paranormal canlılarla mücadele ettiğimiz, aynı zamanda çiftliğimizin de devam ettirmeye çalıştığımız bir oyunla karşı karşıyayız.
6? I need to get up.
Ben öyle anladım bu oyunu izlerken. Öyle olursa o ne lan? Bazı ürkütücü, korkutucu görüntüler de var tabii.
I'm just so tired of feeling tired. The only thing that brings me a bit of comfort is that I'll never talk to
Şimdi şeyden daha iyi bu. Hani böyle çok güzel bir ev tasarlamış 3D. Render'ını falan çok iyi alınmış bir ev. İşte ama işte birkaç böh cöh diye seni korkutan işte sahne var, bölüm var. Ondan sonra da şey devam ediyor. Oyun devam ediyor. Bundan lineer bir oyun. İşte gideceksin, şu çekmeceden bir tane anahtar bulacaksın. İşte bu diğer çekmeceyi açacaksın. Oradan bir saat, kol saati bulacaksın. Köstekli saat bulacaksın. Köstekli saati gidip işte anahtar şeyin içindeki, duvar saatin içindeki bir yere monte edeceksin. Öyle puzzle çözerek ilerleyeceğin bir oyundansa bu tarz bir mekaniği olan ama görseli biraz daha düşük bir oyun tercih edeceğim oyunlardan biri.
another human being ever again. I hope.
Gördüğünüz gibi bu büyük ihtimal çiftliğin ahırı gibi bir şey. Biz buraları temizleyip buraları yaşanabilir bir yer haline getireceğiz gibi gözüküyor.
But that day's a way off. At least I hope so. But until then, that leaves me the ever-pressing question I can't seem to figure out.
Bu sinematikler oyunun içinden değil sanırım.
How do I fill the time?
Ne yapmalıyım? Evi terk mi etmeliyim? Diyor ve terk etmemeye karar veriyor.
There's always a lot to do on a farm, and it's good to keep busy.
Bir şeyler ekeyim diyor. Malzemenizi alacaksınız. Herhalde gidip şey alıyor, tohum alıyor.
It gets your mind off things.
Like the things you've lost.
Çeşitli korkunç yaratıklar var. Belki yaratıklara kurban falan da vermemiz gerekebilir. Hani o tarz bir mekaniği de olabilir. Bayağı bildiğin domates falan topluyorsun. Tavuk kümesi kuruyorsun. Bir süre sonra elinde silahla etraftaki yaratıklarla mücadele ettiğin, çiftliğini korumaya çalıştığın bir oyun. Bence oldukça iyi bir fikir. İyi de uygulanırsa, yani çok iyi bir prodüksiyon gözükmüyor ama iyi uygulanırsa güzel bir şeyler çıkabilir diye düşünüyorum. Şimdi InZOI isminde bir oyun var efendim. Bu InZOI sanırım Güney Korelilerin yaptığı bir oyun ve şeyin rakibi. The Sims'in rakibi olacaktı. Şimdi bu oyunla ilgili birinci problem şuydu.
Have you
Son gösterdikleri videolarda acayip bir FPS düşüşü vardı. Sanırım optimizasyonla ilgili problemleri vardı. Bakalım bu videoda benzer bir şey görecek miyiz?
ever imagined your dream life? We all have.
Öğreneceğiz şimdi. Oyun The Sims'in çok daha gerçekçi görüntülere sahip hali diyebiliriz. Yani The Sims'in rakibi zaten hani bu alanda bu tarz bir iş yapmaya çalışan çok fazla firma yok. The Sims de bunu bildiği için tek başına tekel oldu ve 500 milyon tane DLC çıkardı. Hala, hala DLC çıkarmaya devam ediyorlar. Tüm DLC'lerin olduğu paketleri de inanılmaz rakamlara satılıyor. Bu oyunda belki de onu görüp ulan madem böyle bir şey satılabiliyor biz de onun daha gerçekçini yapalım. İşte don lastiğine kadar 2 dolar 5 dolar gibi rakamlarla paket paket satıp para kazanalım da diye düşünmüş olabilirler. Karakterlerin şeyleri fena durmuyor. FPS düşüşleri evet bu o videoda da birazcık var gibi. Bakar mısın şu arkadaki şeylere? Mesela bak şu arabanın gitme şeyine bakın. Bir takılma var gibi. Bakın bir donma takılma var gibi. Şu arkadaki görüntüde bir donma takılma var gibi ama bak o karakterlerde böyle bir şey gibi, kukla gibi. Hani böyle rahat hareket etmiyor. Böyle yavaş yavaş hareket ediyor. Öyle bir görüntü var.
We want to introduce to you a world where you can create your dream life.
Oyun çok şey vaat ediyor bize. Bu mesela evlilik sahnesi çok gerçekçi durmuyor.
Welcome
Hani çok gerçekçi. Şimdi şöyle bir şey var. The Sims'te mesela böyle bir sahne gördüğünüzde 4 kişi böyle duruyor. Alkışlıyorlar. Görev şeyleri, baloncukları bittiğinde kendi kafalarına göre takılmaya başlıyor. Etrafta yürüyorlar. Boş boş duvara bakıyor falan. Ama The Sims çocukça bir görseli olduğu için bu çok göze batmıyor. Hani onu öyle kabul ettik zaten. Yıllardan beri The Sims böyle bir şey. Şimdi sen diyorsun ki ben ondan daha gerçekçi bir oyun yapıyorum. Daha gerçekçi bir şey sunacağım. Ama yani şu görsel, şu sunum, yani şu mesela kızın duruşu. Yani gelin damat gidiyor, insanlar böyle etrafta hareket eder yani. Hani daha gerçekçi bir şeyler yapmaları gerekirdi.
to InZOI.
Karakter modellemeleri oldukça iyi duruyor. Burada standart kıyafetler var. Standart kıyafetlerin renklerini değiştirebiliyoruz. Yaş gruplarını değiştirebiliyormuşuz. Başka neler var?
Everyone has a different dream life, and inZOI offers a
Suratta tabii ki doğal olarak önemli yapabiliyoruz. Bir de en son bir videosu çıkmıştı. Twitter'da gördüm. İşte surat hareketlerini, o gülme, üzülme gibi efektleri bu şey yüz tanıma teknolojisiyle yapmışlar. Hatta onun oyuna ekleneceğine dair bir şeyler yazmışlar altına. Yani mesela işte o capture tekniğini kullanırsanız mesela oyun sırasındaki gülme, üzülme gibi hareketleri karakterinizle birebir yapıyor anlık olarak. Eğer bu teknolojiyi mesela bir kamera sayesinde uygulanır hale getirirlerse, oyunun içine yükleyebilirlerse ve oyun online bir oyuna dönüştürebilirlerse, düşün yani mesela şu karakteri seçtim ben. Siyahi bir kadınım. Mesela burada gülümsüyorum, sırıtıyorum falan. Kameramda ise benim suratımdaki o hareketleri algılıyor belirli noktalardaki, oyuna yansıtıyor. Oyundaki kız da gülümsüyor mesela. Ya da üzülüyorum falan yapıyorum. Oyundaki kız da aynı hareketi yapıyor. Böylece konuşmanın dışında aynı zamanda şey de yapabilirsiniz. Mesela bir karşınızdaki biri var. Gerçek bir insandan bahsediyorum. Surat hareketlerinizden sizin söylediğiniz şeylerden rahatsız olup olmadığını da anlayabilme gibi bir hani çok gerçekçi görünen karakterlerin olduğu bir oyunda, online bir oyunda bu tarz şeyler yapılabilme şansı var.
variety of creative tools that help you build yours. First, let's look at
Ya ben bu yüz tasarlama olaylarında o çok ince dokunuşlarla güzel bir yüz yapabiliyorsunuz. Yani oldukça uğraş isteyen bir şey. Ben bir şey yaptığımda genelde korkunç bir surat oluyor. Kocaman gözü, kocaman burnu, yamuk yumuk burnu, ne bileyim geniş çenesi falan. Bu işi beceremiyorum ben. Onun için genelde buradaki karakterlerden birini seçip oynamayı tercih ediyorum.
creating characters, known as Zoids.
Ama bunu da çok iyi yapan insanlar oluyor.
You can create realistic appearances with detailed controls over facial and body features.
Zaman içinde elleri alışıyor. Çok fazla detay var.
You can also customize hair and outfits to create a unique
Tamam, yüz ve karakterin şeylerinde modellemede bu kadar detay olması çok güzel ama oha, tırnakların renklerine kadar modelliyorsun. Vay, iyiymiş. Saçlardaki boya şeyine bile sen karar veriyorsun. Bu arada şu saçlar sabit duruyorsa kötü. Ama hareket ediyorsa daha kötü. <laughs> Niye diyeceksin? Sabit duruyorsa şey gibi oluyor. Böyle maket gibi. Hani bal mumuyla yapılmış gibi duruyor. Çirkin duruyor. Garip duruyor yani o saçlar. Hareket ediyorsa çok gerçekçi ve güzel duruyor. Fakat hareket ettiğinde de inanılmaz bir şey RAM yiyor. Yani şey yiyor. Oyun acayip kasmaya başlıyor. Onun için bu fury yani şey dokular, nasıl söyleyeyim, tüy efektleri, saç, tüy, işte hayvanların yeleleri falan gibi şeylerde farklı teknikler kullanıyorlar başarılı olanlar. Ama böyle direkt koyduğunuzda inanılmaz patlatabiliyorsunuz oyunu. Şimdi burada kirpiği var, saçı var, bilmem nesi var. Bunlar da bıyığı sakalı olacak erkeklerin, bunlar ne kadar şey yapılacak? Orası ilginç tabii. Aa, kıyafetlerde bu tarz değişimler yapılabiliyormuş. Aa, çok iyi. Yüzlerce çeşit şey çıkarabilirsin. Dokular falan da atayabiliyorsan. O çeşit çeşit kıyafet oluşturabilirsin. Şu şeyler Bakın sayı az mesela. Bir tane kulaklık, bir tane papyon var. Şöyle bir şey olabilir. Bunlar oradan para kazanacak büyük ihtimal. İşte mesela kulaklık var. Bilmem ne marka kulaklığı buraya ekleyecekler. İşte siz o bilmem ne marka kulaklığı takıp hava atacaksınız arkadaşlarınıza. Online olursa tabii. Oradan hani kozmetik ürünleri, işte kıyafetleri değiştirme. Bu tarz şeylere para harcamayı isteyen çok fazla insan olabiliyor. Mesela bak şu adamdaki sakal. Bir dakika. Bu adamın saçları, sakalı falan bunların nasıl yapacaklar? Bakın surat mimiklerini falan da yapabiliyorlar artık. Oyunla ilgili tek şey dediğim gibi çok geniş bir dünyaya sahip. Her bir karakterin binlerce detayı var. Bunların hepsini oyunda nasıl uygun hale getirecekler, nasıl çalışır hale getirecekler? Burası tabii şüpheli. Bir de çok geniş bir alandan bahsediyoruz. Yani şimdi bu haritanın tamamını da gezebileceksek eğer, yani herhangi bir şey loading ekranı olmadan gezilebiliyorsa bu haritada büyük bir problem olabilir. Yani her bilgisayarın kaldırmayacağı bir oyun olabilir. Zaten karakterlere bakarsanız böyle biraz dediğim gibi yavaş yavaş ilerliyor. Ha, ilk defa bu ev nasıl yapılacak onları gösteriyor. Onlar da fena durmuyor. Abi şeyde güzel duruyor. Yanlarında para birimleri var sanırım şunlar. Hiç fena durmuyor ya oyun. Abi şey bina mimari falan, yani bu tasarımlar falan, iç mekan tasarımı falan hiç fena durmuyor ya. Çok güzel duruyor. Çok detaylandırmışlar. Bakın texture'ları var burada. Efektler var. İşte ahşap materyal, seramik kaplama materyaller. Her bir detaya ayrı ayrı uğraşabilirsiniz. Saatlerce uğraşabileceğiniz kadar şey var. Daha parlak gözüksün, daha mat gözüksün gibi şeyler de ekleyebiliyorsunuz sanırım. İnanılmaz. Şeyleri de ekleyebiliyorsunuz. Aa bakın. Mesela işte dedi ki Hong Kong'da bilmem ne posterini istiyorum dedi. Galiba internetten buldu bunu. Bunu alıp ayna yerine bunu ekledi. Ya mesela bir arkadaşınızla bir fotoğrafınızı koyabilirsiniz buraya. Mesela bir aile portrenizi koyabilirsiniz. Veyahut yani kendiniz bir şey ekleyebiliyorsunuz. Veyahut işte atıyorum sevdiğiniz bir film var. Harry Potter filmini seviyorsunuz. Buraya onun resmini koyabiliyorsunuz gibi şeyler yapılabiliyormuş. Güzel. Küçük küçük parçalar koyabiliyorlar. Mesela arabasının üzerine ekleme yaptı. Abi çok fazla detay var gibi gözüküyor. Bunların hepsini yapabilecekler mi gerçekten ya? Bakar mısın? Çok güzel gözüküyor. Ha, bunları yaparlar. Bir dakika. 3 tane şehir varmış.
Absolutely.
3 tane de farklı şehir var. Ben bu kış tercih ederim. Genelde böyle kar kış olunca daha bir etkileyici oluyor. Ha, şehri de biz tasarlıyoruz. Şehirdeki şeylerde, billboardlarda ne olacağını falan da biz koyuyoruz. İlginç. Kar, yağmur efektleri de var. Şehrin ne kadar sevgi üzerine bir program varmış. Arkadaşlık üzerine varmış. İş üzerine, aile, ilişkiler, şehrin temizliği. Ateş bir şey diyor, rate diyor. Neyse ona bakarız. Yani ilişki üzerine yoğunlaşacağı belli oyunun. Çünkü insanların en çok ilgisini çekecek ve para kazandıracak şey o. Bu yangın animasyonu işte evde fırını yaktı muhabbeti şeyde de vardı. The Sims'te de vardı. The Sims'ten bazı şeyler görecekmişiz gibi duruyor. Yani onlarınkine benzer hareketler, animasyonlar görecekmişiz gibi duruyor. Tabii ki daha gerçekçi, daha iyi versiyonu. Bu da web sitesi gibi bir şey olacak sanırım. Yaptığınız şeyleri burada sergileyebileceksiniz gibi gözüküyor. Ha, takipçi falan kasıyorsun oyunda. Vay be. Bayağı iyiymiş. Oo, bayağı kalabalık. Şimdi bunlar acaba online kişiler olabilecek mi yani? Mesela benim bu şehrime birileri gelebilecek mi yoksa ben tek başıma mı oynayacağım bunları? Bir de burada şey göremedim oyunda. Hani mesela The Sims'te vardır ya, işte tuvaleti geldi, susadı, karnı acıktı, işte banyo yapması lazım, uykusu geldi gibi şeyler var. Burada onu pek göremiyorum karakterlerde. Belki onları çok hızlı tüketmiyordur. The Sims'te çünkü çok hızlı tükeniyordu ya. Bir dışarı çıkayım gezeyim diyorsun, hemen karnı acıkıyor, tuvaleti geliyor, bilmem ne oluyor, o oluyor, bu oluyor, bilmem ne bilmem. 50 tane şey çıkıyor önüne. Doğru düzgün gezdiremiyorsun bile karakteri. Onu o aşamayı uzatırlarsa mesela karnı acıktığında bir şuradan sandviç aldım yedim. Konu kapandı. 4-5 saat rahatım gibi bir duruma gelirse iyi olabilir. Bak sokakta tartışmaya girdiler. Arabaların renkleri böyle daha pastel renkler işte. Mavi, grisi falan, hani böyle kırmızı falan hep böyle daha nasıl söyleyelim şey renkler seçmişler. O da iyi olmuş. İyi bir fikir. Hani cırtlak renklerde sarı renkli arabalar gezmesi gerçekçiliği öldürebilirdi. Bu seçtikleri tercih doğru bir tercih. Binaların içleri falan çok iyi gözüküyor ya. Ya böyle bir oyun için çok iyi bence.
Heh, gördüm. Şurada. Açlık var. İşte kirli olma, uykusu, tuvalet, eğlence, sosyal aktivite. Bir şey daha eklemişler. Bir de enerji eklemişler. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Recognize dedi ya, acaba çevresinde bulunduğu ortamın iyi olmasından dolayı bu room'du şeydeki, The Sims'teki. Ona benzer bir aktivite daha varmış. Ama ne kadar güzel, bakın ne kadar soft ve minimal bir menü yapmışlar. Çok güzel duruyor. İyi düşünmüşler yani birçok şeyi. Ya The Sims'i oynamışlar, oynamışlar, oynamışlar. Demişler ki bunda şu, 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 şu eksik. Hadi onu yapalım deyip ne kadar eksik varsa onları düzeltip yapmışlar abi. Ya şu sahne biraz kötü olmuş yani, çok hoş durmuyor. Aa, dövüşebiliyorlar da. Bu ne? Kore mafyası mı? K-pop mafya mı? Ne oluyor? Ha, iş yeri bölümleri de var. İş yerinde mobbinge falan maruz kalabiliyorsunuz. Kafanıza birileri vuruyor. Drama yaşayabiliyorsunuz sokaklarda. Ne yapıyor bu adam? Aha, birileri geldi, ceza kesti galiba. Oo, televizyonu bozuldu. Tamir etmesi lazım. Öldü. Aa, birinci kamera açısı da var. Böylece bindiğiniz şeylerde böyle yakından izleyebiliyorsunuz. Ha, güzelmiş. Güzel bir fikir. Ya şu sahneler güzel gözüküyor ama oyunu oynarken çok keyifli olmuyor. Çünkü hani karşınızda gerçek insanlar yok ve animasyona gitar çalıp bekleyen biri var orada. O karakterinizin eğlence kısmı doluyor ama siz böyle izlerken şöyle izliyorsunuz. Böyle <laughs> izliyorsunuz. O kısım biraz sıkıcı olabiliyor. Evet, ilginç bir oyun daha bizleri bekliyor. Öyle gözüküyor. Efendim, videomu burada bitiriyorum. Gamescom'da göreceğim oyunları, daha sonra inceleyip sizinle paylaşmak istediğim oyunların hepsini bu 3 bölümlük seride paylaşmış oldum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şöyle bir kanala göz atarsanız sevinirim. Zaten beğeneceğiniz, sizin ilginizi çekecek videolar çıkacaktır illaki. O zaman da abone olursunuz diye tahmin ediyorum. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.